Merhabalar. Yattığın Yerden Edebiyat Parçala Dostum adlı video çalışmalarımızda bugün sizlere yine Gabriel Garcia Marquez'in romanlarından bir tanesini tanıtmaya çalışacağım. Aynı zamanda değerlendirmelerimi de birlikte sunmak istiyorum. Bugün seçtiğim roman Kırmızı Pazartesi. Marquez, Kırmızı Pazartesi romanını bin dokuz yüz seksen bir yılında e, yazıyor ve bastırıyor. E, kitap bin dokuz yüz seksen iki yılında Türkçe'ye İnci Kut tarafından çevriliyor ve Can Yayınları tarafından e, basılıyor. Orijinal adı kitabın Kırmızı Pazartesi değil, orijinal adı İlan Edilmiş e, Ölümün Kronolojisi. Şimdi bu videomda da e, iki bölüme ayırmak istiyorum videomu. Birinci bölümde e, roman ve romanla ilgili vermek istediğim bilgileri sunacağım. İkinci bölümde ise e, yine edebiyatla ilgili e, kısa, basit e, bazı bilgileri, e, mesela edebiyat e, eleştirisiyle ilgili e, bazı bilgileri sunup e, bunu romanla bağlantılı olarak e, göstermeye çalışacağım. Bunların ne anlama geldiğini. Şimdi spoiler sevmeyenler için kötü bir haberim var. Çünkü Kırmızı Pazartesi romanı başlangıçtan itibaren adeta spoilerını vererek başlıyor. Yani e, Santiago Nasar denilen bir genç var ve bu genç, yirmi yaşında bir genç, bunun ölümüyle başlıyoruz. Yani zaten olaylar aslında bunu, bu adamın nasıl öldüğü, neden öldüğü ile ilgili. Dolayısıyla başlangıçtan itibaren kimin öleceğini, neden öldürüleceğini ve kimler tarafından öldürüleceğini bilerek başlıyoruz. Yani burada spoiler kaygısı e, güdenler için <laughs> ironik bir kitap. Ama aslında zaten edebiyatta tabii şimdi bazıları kitapların sonunu bilmek istemez, daha heyecanlı olur vesaire. Bu güzel, bu okey ama esasında bir kitabı güzel kılan şey konunun e, kendisi değil, e, işte biçimi, anlatılış biçimi, ondan sonra Yazarın göstermiş olduğu e, edebi yetenekler. E, bunlar yani aslında romanı güzel kılar. Mesela birçok konu, aşk, işte ölüm, e, yaşlılık, ondan sonra e, fakirlik, zenginlik, bunlar edebiyat tarihi boyunca değişik kişiler tarafından sürekli işlene gelmiş e, konular. Ama e, biz mesela ne yapıyoruz? O konunun nasıl işlendiğine bakıyoruz. Burada da öyle. Şimdi mesela bu kitabın, e, bu kitap neyin üzerine? Bir cinayet üzerine. Yani bir adam öldürülecek. Kim? Santiago Nasar. Santiago Nasar'ın öldürüldüğünü biz daha baştan nasıl, yani neden öldürüldüğünü ve kimler tarafından öldürüldüğünü biz daha baştan bilerek başlıyoruz romana. Bir cinayet romanı için tuhaf bir durum tabii ki. Çünkü cinayet romanlarından beklenti nedir? Romanın sonuna doğru cinayeti kimin işlediğini bilmek. Ee, hatta bazı romanlarda kimin öleceğini de hemen tak diye baştan vermezler yani. Mesela e, polisiye ise o ayrı. Mesela e, bir cinayetin çözümlemesi üzerine yazılmış bir romansa o ayrı. Ama normalde e, cinayet romanlarında cinayet bu kadar erken verilmez. Daha birinci sayfadan, hatta ilk paragrafın başlangıcından tak diye Santiago Nasar'ın neden öldürüldüğünü e, bilerek başlamak, kim tarafından öldürüldüğünü bilerek başlamak bir dezavantaj gibi görülebilir. Ama öyle değil. Şimdi neden öyle olmadığını açıklayacağız. Mesela şöyle, şimdi kitapla ilgili bilgilere devam etmemiz lazım burada. Yıllar önce gençliğinde arkadaşı bu cinayete kurban gitmiş bir kişi var. Bu kişi işte yirmi beş otuz yıl sonra bu cinayetin gidiş sürecini öykülemek, e, ya daha doğrusu bu cinayete gidiş sürecini tekrar sorgulamak, kişilerden tekrar o gün neler olduğunu, neler yaptıklarını öğreniyor. Yani sorguluyor adeta, bir sorgula, sorgu yürütüyor ve olayı öykülüyor bizim için. Tabii ulaşabildiği herkesin işte o günle ilgili anlatımlarını e, şey yapıyor. Çünkü cinayeti herkes biliyor yani olacağını adeta kasabada o gün e, onlarca kişi biliyor.
Hatta Santiago Nasar'ın yakınındaki kişiler de biliyor. Ee, öldüreceklerin, yani katil olacakların yakınlarındakiler de biliyor. Esnaf da biliyor. Yani güpe gündüz geliyorum diyen bir cinayet söz konusu. Hatta öldürülecek olan Santiago Nasar bile e, öldürülmeden beş on dakika öncesinde kendisini öldürmek için e, Vicario kardeşlerin beklediğini öğreniyor. Böyle bir e, aşikarlık var yani enteresan şekilde. Bir pusu kurma <laughs> olayı yok yani. Herkes biliyor. Herkes bildiği gibi e, adeta izlemek için <laughs> cinayeti de toplanıyorlar yani. İşte ya, e, anlatıcı da, e, romanın anlatıcısı da o gün e, neler oldu da neden bu cinayet önlenemedi? Bunu sorguluyor. Çünkü aslında Santiago Nasar'ın ölmesini e, toplum şey yapmıyor. Yani bir kere Santiago Nasar e, bir e, şeyle suçlanıyor mesela. E, bir genç kızın e, namusunu kirletmekle suçlanıyor. Zaten kendisini öldürecek olanlar da o genç kızın ağabeyleri. Bir kere bunu duyanlar, yani bu yüzden Santiago Nasar'ın öldürüleceğini duyanlar diyor ki yok canım, Santiago'nun o kızla öyle bir şey olması mümkün değil diyorlar yani. Kimisi böyle bir ihtimali, kimisi işte bu cinayetin olabileceğini bu yüzden yani şey yapmıyor, ihtimal vermiyor. İşte kimisi Santiago Nasar'ı o gün görüyor mesela, işte me- kasaba meydanında yürürken bakıyor adam kendinden çok rahat, yani kendinden emin, çok rahat, arkadaşlarıyla güle oynaya yürüyor. Diyor ki ya öldürülecek, öldürüleceğini bilse bir insan yani böyle olmaz. Hani bir suç işlemiş olsa e, ve öldürüleceğini bilse bir insan bu derece rahat olmaz. Demek ki mesele çözülmüştür. Karışmayayım, kurcalamayayım diyerek karışmıyor. Çünkü şöyle bir şey var. O gün yani Santiago Nasar'ın modunun e, neden yani mesela böyle olabileceğine insanları yoruyor? Hani mesela onun modunun e, böyle olmasının e, Pozitif bir işaret, cinayetin işlenmeyeceğine dair pozitif bir işaret olmasını neden böyle yoruyor diye düşünecek olursak şöyle bir mantık var. Eğer Santiago Nasar o kızla bir ilişkisi olmuş olsa ve o kızın düğünü zaten o, o cinayetin işlendiği sabahın bir gün öncesinde düğünü oluyor ve düğünden sonra gerdek gecesi oluyor. Kız geri gönderiliyor ailesine. Dolayısıyla hani bildiğimiz tipik töre, mesela Akdeniz çanağında yaşayan tüm kültürlerin tipik töresel davranışları sırasıyla peş peşe e, işleniyor. Demek ki insanlar şimdi mesela yolda yürürken Santiago Nasar'ı gördüğü zaman Santiago Nasar rahatsa düşünüyor. Eğer Santiago Nasar e, bu kıza dokunmuş olsa e, herhalde ki bu suçunun ortaya çıkacağını bugün bilirdi. Bugün böyle rahat olmazdı. Veya düğünde herkesle birlikte işte dans edip içki içip şölene katılmazdı. E, hatta Vicario kardeşlerle birlikte e, bulunmazdı. Böyle düşünüyor insanlar. Yani İhtimal vermiyorlar. Demek ki Santiago Nasar böyle bir şey yapmış olamaz. Suçlu olamaz. Suçlu olamadığı için de e, ve de böyle rahat et, hareket ettiğine göre demek ki mesele çözülmüştür gözüyle bakanlar oluyor. Yani bir tür iyi niyet. Cehenneme götüren yol iyi niyet taşlarıyla örüldür diye bir laf var ya, ona benzer bir durum yaşanıyor. Kimileri Santiago Nasar'a aslında içten içe bir şey var, öfkesi var ve öldürülse de umurunda değil. O yüzden karışmıyor. Kimileri namus meselesine karışmak olmaz. Namustur neticede, insanların temizleme hakkı vardır <laughs> diyerek karışmıyor. <laughs> Yani böyle böyle şeyler. Kasabada yani bilmeyen yok. Belediye başkanından tutun, e, zaten e, kolluk güçleri de belediye başkanına bağlı. E, belediye başkanından tutun rahibe kadar herkes o gün o sabah e, Santiago Nasar'ın Vicario kardeşler tarafından öldürülmek için arandığını, beklenildiğini biliyor ve kimse bu işi ciddiye, yani ciddiye alıp demeyelim de bu işi önlemek için gerçek ve yoğun tedbirler almıyor. Mesela belediye başkanı ne yapıyor? Vicario kardeşlerin e, beklediği dükkana gidiyor. E, orası hem bir dükkan hem işte bira, içki satılan bir yer gibi düşünün öyle. Oraya gidiyor. Önce birer set ellerindeki bıçakları alıyor ve onları sözde evlerine yolluyor.
Ama kardeşler gidiyorlar, başka bıçaklarla geri dönüyorlar. Sonra belediye başkanı tabii ki başka işlerle ilgileniyor. Yani meseleyi çözdüğünü düşünüyor. Rahip o gün önce e, kasabayı ziyaret edecek olan piskoposun hazırlık, piskoposu karşılama hazırlıkları içerisine dalıyor. Öğrendiğinde önce bu durumla ilgilenemiyor. Ee, sonrasında ise artık geç kaldığını falan düşünüyor. Yani vesaire. Herkesin bir bahanesi var yani. Olaya ciddice üstüne gidip Santiago Nasar'ı işte denetim altına alıp, Vicario kardeşleri denetim altına alıp bir araya getirip meseleyi çözmek, araya uzlaşı bulmak gibi bir şey yapılmıyor. Ne yapılıyor? İşte yüzeysel tedbirler. Mesela esnaftan olup Santiago Nasar'ın yakını olan birisi Santiago Nasar'ı gördüğü halde ona işte çok neşeli olduğunu görünce yani ona direkt söylemeyip onun yanındaki arkadaşını çağırıyor. Ona söylüyor. O arada Santiago Nasar da zaten başka bir yere doğru gidiyor ve e, meydanda gözden kaybediyorlar. Yani böyle bir ihmalkarlıklar, önemsememezlikler, e, işte sonra yaparımcılıklar silsilesi bir araya geliyor. Yani nasıl derler, kelebek etkisi gibi bir araya geliyor ve Santiago Nasar denilen yirmi yaşındaki bir genç vahşice öldürülüyor. Kitabın konusu bu. Cinayet zaten baştan itibaren kitapta aşikar ediliyor. Neden öldürüldüğü, kimin öldürdüğü, kimin öleceği bildiriliyor. Ama buna rağmen kitabı okuyoruz. Neden? Çünkü şimdi bir konu vardır, bir de konunun işlenişi vardır. Tamam, burada bir namus cinayeti var değil mi? Ama bunun nasıl işlen, yani bu, bu konuyu yazarın nasıl e, edebi açıdan işlediği önemli. Biz burada geçmiş tanıklıklarından, geçmiş anlatılarından insanların e, bu hikayeye nasıl dahil olduklarını, nasıl, neler anlattıklarını görüyoruz. Yazar bunları e, anlatıcının ağzından ya da zihninden bir araya getiriyor ve bize hani drama belgeseller vardır ya, mesela bir cinayetin öyküsü üzerine çekilmiş belgeseller veya e, bir cinayet filmi filmleri vardır mesela. E, adeta bunların tadında bir birleştirme yapıyor ve biz sıkılmadan, yorulmadan, usanmadan, sonunu bildiğimiz halde okuduklarımızın e, estetik güzelliği karşısında e, romanı okumaya devam ediyoruz. Nedir bu estetik güzellikler? Şimdi orada bir Latin Amerikan kasabası var Kolombiya'da. Gabriel Garcia Marquez'in büyüdüğü kasaba. Bu kasabada e, modernite öncesi tabii ki daha feodal değerlerin yaşandığı e, bir toplum var. Ve bu feodal değerler içerisinde neler var? İşte kadının, e, erkeğin toplumsal görevleri farklı. E, erkek egemen bir kültür var. Kadın e, aslında erkeğin bir tür metası konumunda. Ve de kadınlar da zaten bunu benimsemiş ve tipik ya diyorum ya Akdeniz çanağı kültürünün özelliklerini görüyoruz yani. Ee, ayrıca şimdi ne var? Mesela yas e, olgusu var. İspanyolların hani çok uzun yas tutma e, şeyleri var ya, başka filmlere e, de konu olan, edebiyata da konu olan, oralardan tanıdığımız, e, bildiğimiz yas tutan, yas tutma e, töreleri. Ondan sonra dediğim gibi kadının, erkeğin toplum içindeki görevleri, aile içindeki görevleri, bunların işte hikaye edilmesi, hikayeye bir şey, hikayeyi okurken bunlara da tanıklık ediyoruz yani. Ayrıca toplumun yapısındaki farklılıklar. Mesela kasabanın bir kısmı Hispanik kökenli, bir kısmı Arap kökenli. Arap kökenliler e, de Katolik aslında. Yani Katolik Araplar zamanında Orta Doğu'dan e, Latin Amerika'ya göç etmişler. Ve kasabanın bir kısmını oluşturuyorlar. E, ve mesela ilginç bir ayrıntı. O, o Araplara hani Osmanlı toprağından göçtükleri için Türk deniyor. E, halen mesela Latin Amerika'da bir siyasetçi bir yere geldiği zaman, e, mesela hani seçildiği zaman işte senatör veya ne bileyim belediye başkanı veya e, başkan seçildiği zaman Latin Amerika'da Türk kökenli falan filan işte başkan seçildi deniliyor mesela. Onun da nedeni bu. Aslında onlar Türk kökenli değiller. İşte Filistin'den, Lübnan'dan e, göç etmiş Katolik Araplar. İşte o Arapların kültürüyle İspanyolların kültürünün hafif karışımı. E, o kasaba hayatı. Bunları görüyoruz. Yani sadece olay bir cinayet ve çözümlemesi değil. Aynı zamanda o kasabanın yaşamı. O kasabayı mesela ziyarete gelen piskopos, piskoposun karşılama töreni, ondan sonra piskoposun e, mesela kasabaya ayak basmadan sadece e, ırmakta giden gemi üzerinden el sallayarak geçmesi, Katoliklerin bu aşırı dindar e, Ve bu aşırı dindarlığı karşısında bir nevi kilise tarafından e, nasıl diyelim, kandırılması diyelim ya da kullanılması diyelim. Bunları görüyoruz. Cinayet sonrasını görüyoruz. İşte cinayet sonrasında yaşananları, defin, tabii cenazenin defni var, e, otopsisi var. Yani bütün bunları güzel bir şekilde hikaye ediyor. Geçmişte o kasabada ya işlenmiş bir cinayet ve bu cinayetin öyküsü. Aynı zamanda o kasabanın e, geçmiş kültürünün e, yansıtılması. Dolayısıyla da okunurluluğu var. Şimdi bunlar kitapla ilgili vermek istediğim, kitabı tanıtma, tanıtırken söylemek istediklerimdi. Bir de şimdi mesela edebiyatta bazı kavramlar var. Mesela değil mi? Şimdi edebiyatın tekniğiyle ilgili. Mesela nedir? Konu mesela konu. Şimdi burada Kırmızı Pazartesi romanıyla bağlantılı olarak e, konunun ne olduğunu tespit ed- etmeye çalışalım. E, bir yazar yaratısını biçimlendirirken türlü açılardan seçme yapmak zorunda kalıyor. İlkin üzerinde duracağı, e, yazıya dönüştüreceği olay, olgu, yani bir durum ya da daha geniş anlamda bir sorun seçiyor yazar, yazarlar. İşte buna terimsel olarak edebiyatta konu deniyor. E, bu Kırmızı Pazartesi özelinde konu nedir? E, işte Hispanik kökenli e, Gabriel Garcia Marquez'in çocukluğunu geçirdiği kasabada işlenmiş olan bir namus cinayetini iş, e, anlatmasıdır. Yani bunu Garcia konu olarak seçmiştir. Ee, mesela edebiyatta bir de içerik vardır değil mi? Edebiyat ürünlerini oluşturan e, içsel ögelerin tümüne içerik adı veriliyor. Yani mesela bu dar anlamda kullanılan değil, geniş anlamda kullanılan bir terim. Kırmızı Pazartesi'nin içeriği nedir diye bakacak olursak, işte modernite öncesi bir Latin Amerika kasabasında törel hayat içerik olarak anlatılıyor. Böyle diyebiliriz.
Edebiyatın, şimdi bir edebiyat eserinin bir de özü vardır değil mi? Öz, e, yalnız neyin sunulduğu değil, nasıl sunulduğu, nasıl bir ortamda ne derecede toplumsal ve bireysel bir duyarlılıkla sunulduğunu e, sunulduğu demektir. Konuya yüklenilen anlam demektir öz. Kırmızı Pazartesi üzerinden bunu örnekleyecek olursak, bir namus cinayeti var tabii ki. Bu cinayeti e, bu cinayetin ölen ve öldüren tarafındakilerinin duyguları, düşünceleri, bu sona doğru gidişin toplumsal ve bireysel sebepleri e, gösteriliyor. Latin Amerikan toplumlarının törel yaşantıları, e, törel yaşantı içerisinde kadının, erkeğin nasıl algılandığı ve toplumsal yaşamın birlikte nasıl üretildiğini görüyoruz. Peki biçim nedir? Edebiyatta biçim denildiğinde bir edebiyat eserinde anlamamız gereken ne? Sanatçının yapıt ve yaratılarında yer alan bütün ögeleri birbirine bağlayarak, örüntüleyerek oluşturduğu düzen ne biçim denir? Ee, bu düzeni yönlendiren ana öge e, dışlaştırılmak istenen öz oluyor. Yani mesela biçimi belirleyen yazarın yansıtmak istediği öz e, belirliyor biçimi. Bu nasıl olabilir mesela? Şimdi biz burada Kırmızı Pazartesi'de bir öyküleme yöntemi görüyoruz. E, işte bu bir biçim, biçimdir yani. Yazar bize o kasabada yaşanan olayların, kültürün, e, duygu ve düşünsel atmosferin anlatımını e, yansıtabilmek için en iyi yöntem olarak öykülemeyi seçiyor yani. Öykü olarak anlatıyor. Dolayısıyla da buradaki biçim öyküleme. Yani mesela bir salt e, krono şey kitabı yaz, yazmıyor yani mesela. Açıklama kitabı, inceleme kitabı, bir cinayeti işte bir cinayetin e, e, kriminolojik e, açıklamasını yaptığı bir e, eser yazmıyor. Biz orada sadece kriminolojik bir e, e, yapıt okumuyoruz. Aynı zamanda bir kasabayı, e, o kasabada yaşananları, o kasabanın insanlarını, profilleri, ondan sonra kültürü, ekonomiyi, toplumsal yapıyı, her şeyi birlikte görüyoruz. E, ve bunu bir öyküleme yöntemiyle sunuyor bize yazar. Peki Kırmızı Pazartesi üzerinden mesela bir edebi terim, terim olan izlek nedir sorusunu soralım kendimize. Yani izlek, tema. E, tema doğrudan doğruya eserde gördüğümüz aksiyonun arkasında görmesek de, işitmesek de kavramamız gereken ıı, kavramamız gereken şekilde bu aksiyonun iç anlamıdır. Yani toplumsal yaşamın akışından çıkarsanacak manevi sorundur. Yani etiksel, dinsel, felsefi ya da e, başka mahiyetteki insan ilişkilerinin manen e, çatışmasıdır. Yani kısaca dersek eserin gösterdiklerinin arkasındaki görünmeyen e, alanda anlattıklarına izlek, tema diyebiliriz. Peki Kırmızı Pazartesi'nin teması nedir? Bunu gösterilen ne mesela bu romandan? Bir namus cinayeti var. Sözde herkesin kınadığı, işte olmasını istemediği, hatta olmayacağına inandığı, önlemek için adına işte yarım yamalak bir şeyler yaptığı ama genelde atalet gösterdiği bir cinayet var. Bunun arkasında ise biz neyi görüyoruz? Latin Amerika'da e, toplumsal kültüre işlemiş olan adeta tembelliğin bir eleştirisi var. Ve dinlerin ve törelerin Latin Amerikan halklarını nasıl uyutup, nasıl e, ele geçirdiğini, yozlaştırdığını, e, onlara birer ata, nasıl e, nasıl derler? Yani hem uyutup hem atalete sürüklediğini anlatıyor aslında eser. Biz o topluma baktığımız zaman ya niye insanlar daha aktif olup bu cinayeti önlemediler, gencecik bir insan böyle bir sebepten öldü diye soruyoruz. Ee, işte yazarın işte, iste, e, Eserdeki işlediği tema bu. Latin Amerika'nın töreler ve dinler tarafından uyutulması ve e, Latin Amerika'ya özgü tembellik diyelim. Şimdi edebi bazı terimler söyledim. Bunların e, bunları Emin Özdemir'in e, Türk ve Dünya Edebiyatı'nda Yönelimler adlı e, kitabından aldım bu terimleri. E, bu terimlerin tanımlarını oradan aldım ve onları e, kendi düşünceme göre Gabriel Garcia Marquez'in Kırmızı Pazartesi eserine uyguladım. E, bu şekilde açıklamaya çalıştım. Yani örnek hem örnek hem açıklayıp hem örneklemeye çalışmış oldum. Zaten videonun süresi oldukça uzadı. yirmi sekiz dakikaya çıktı. Hiç bu kadar olacağını tahmin etmemiştim. Çünkü yüz sayfalık bir kitaptan bahsediyoruz. Ee, artık kapatayım. otuzuncu dakikaya girmeden. Ee, dinlediğiniz için teşekkür ederim.